Sayılar bebelerin kundakları, sayılar tabutları şehirlerin, öldürülmüş, öldürülebilecek olan. Sayılar yaklaşan bir şeyleri bildirir. Sayılar bildirir uzaklaşan bir şeyleri. Nedir yaklaşan bize? Bizden uzaklaşan nedir? Dünya Savaşı bir, Dünya Savaşı iki, on dörtten on sekize, otuz dokuzdan kırk beşe, on yıl elli dört milyon ölü, kırk dokuz milyon sakat. Ölülerle sakatların memleketi yüz üç milyon nüfuslu bir memleket. Yeryüzünde yuvarlak hesap ve şimdilik iki buçuk milyarız. Yüzde seksenimiz aç. Yıl bin dokuz yüz altmış iki. altmış iki yılında iki avcı uçağını sofraya koysak, çevirsek ete, ekmeğe, şaraba, salataya, kırk milyon insan doyasıya yer içer, kırk milyon kediye de artar ekmekten, etten. Kediler salata yemez, şarap içmez. <laughs> Kedileri ben kattım ziyafete. altmış ikide atomlu atomsuz silahlanma yarışı on iki bin milyar dolar yılda. on yılda yüz yirmi bin milyar. Yıldızların sayısına yakın mı bilmem. yüz yirmi bin milyar. Yahut yüz elli milyon yapılmamış ev, yapılabilecek ama yapılmamış ev. Tepeden tırnağa silahsızlansak, altmış üçte mi olur, altmış beşte mi artık? Atomlu atomsuz silahsızlansak bütün iklimlerde ve insanca işlesek yeryüzü nimetlerini, çoğaltsak onları dörtte bir. Kazırdık açlığın kökünü üç ayda. Hele çocuklarımız, keder silinir gözlerinden, eğri büğrü bacakları doğrulur, iner şiş karınları. Neyi bildirir sayılar, neyi bildirmeli? Yaklaşan nedir size, uzaklaşan nedir bizden? Sevgili Nazım Hikmet'in bin dokuz yüz altmış ikide, yani günümüzden elli sekiz yıl önce yazdıkları bugün hala geçerli. Hatta fazlası da var. Sayılar gerçeği söylemesin diye özel makinalara konup çarpıtılıyor durmadan. TÜİK'in, Sağlık Bakanlığı'nın mahzenlerinde. Allah kahretsin, bir de şu hain dolar olmasa. Yüksel ki yerin bu yer değildir diyerek Türk lirasının sırtına basa basa arş-ı alaya doğru yolculuğuna devam etmese.
Ne yapsak da milletin aklını başka yere çeksek? Uyumayın gençler, uyumayın. İyi de bizim elimizden ne gelir, ne yapabiliriz ki demeyin. Titreyin ve kendinize gelin. Siz kimsiniz biliyor musunuz? Sen kimsin ey Türk genci?
Gençsin, daha yeni başlıyorsun. İşin çok, derdin çok. Ama asla yalnız değilsin. Sen Musab bin Umeyr'sin. Üç kıtaya ferman salan Süleyman'sın. Gemileri karadan yürüten Fatih. Abdülhamid'in aklı sana miras. Hamza'nın kılıcı da. Sen peygamberin yatağında uyuyan Ali'sin. Sen Çanakkale'de hiç düşünmeden cepheye koşan on beşlisin. Sen Aziz Sancar'sın, Merih'sin, Naim'sin. Namıyla düşmana korku salan Kara Fatma. Başörtüsünü yere düşürmeyen Şule Yüksel Şenler'sin. Yeni mühendis Erbakan da sensin, Aydın'da Mustafa Kemal'e çiftçinin halini anlatan genç Menderes de. yirminci yüzyılda Avrupa'nın göbeğinde insanlık onurunu sen korudun. İnancından dolayı yirmi dört yaşında mahpus edilen Aliya sensin. Sen Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi. Sen Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'sin. Sen Muhammed Fatih Safitürk. Sen Aybüke öğretmensin. SİHA'ları sen uçurdun. Sen Türkiye'nin otomobilini yapan mühendissin. Karadeniz yaylalarında eren bülbül, Diyarbakır'da Yasin Börü, on beş Temmuz'da Yasin Naci'sin. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a sen çıktın. Hissediyor musun? Milli mücadele ruhu hala kalbinde yaşıyor. Beşinci devrenin kapısında dimdik bekleyen sensin. Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını gediğine sen koyacaksın. Birleşmiş Milletler kürsüsünde dünya beşten büyüktür diye sen haykırdın. Zalimlere kafa tutuyorsun. Filistin'de senin davan, Keşmir'de. Sen Türkiye'sin. Ümmetin umudusun. Recep Tayyip Erdoğan'sın.
Sizler yeni ve büyük Türkiye'nin aydınlık suretlerisiniz. Sizler Asım'ın neslisiniz.
Gençsin, önde yürü, inandığın yolda yürü. AK Parti Gençlik Kolları.
Gençlere öyle demiş A K P ama bu gaza gelmeyenler de var. SODEV, Sosyal Demokrasi Vakfı bu konuda farklı şeyler düşünüyor. Bir de onları dinleyelim.
Sen on altı sene okuduktan sonra işsiz kalansın. Elinde diplomalar, sertifikalarla K Y K borcunun altında ezilensin. Sen bu ülkede üç kuruş için güvencesiz şartlarda çalıştırılansın. Stajyerlikte, çıraklıkta insan onuruna yetmeyecek ücreti kabul etmek zorunda kalansın. Sen online eğitim döneminde internete kaplumbağa hızında girmek zorunda olan, bilgisayarın, internetin yoksa okulunu dondurma ayrıcalığına sahip olansın. Sen üniversiteyi kazandıktan sonra sekiz kişi, on kişi bir odada okulunu bitirmeye çalışansın. Sen paran varsa otuz, paran yoksa yüz seksen gün askerlik yapansın. Sen düşüncelerini ifade etme korkusundan kendine otosansür uygulamak zorunda kalansın. Sen sınavda derece yapıp mülakatta elenensin. Gece eve dönerken dolmuşta tek başına kalmaktan korkan genç kadınsın. Evdeki işleri yapasın diye okutulmayan ışıl ışıl genç kadınsın. Sen meslek lisesinden mezun olup en ağır işsizliği yaşayansın. Sen diktiğin ağacın büyüdüğünü göremeyecek olansın. Sen kaç yaşına gelirsen gel, anasının babasının eline bakan, ekonomik özgürlüğünü kazanamayansın. Sen memleketten umudunu kesip yurt dışında garsonluk yapmaya razı olansın. Türkiye Cumhuriyeti genci, bu olduğun tüm haller senin değil, seni bu hale düşürenlerin vebali. Sen bu halleri hak etmeyensin.
Peki siz kimsiniz Tayyip Bey? Hadi bu soruyu da ben cevaplayayım. Siz hiçbir şeyi doğru dürüst bilmeyen ama bilmediğini de bilmeyen, her şeyi sadece kendisinin bildiğini zanneden birisiniz. Nereden mi belli? Hmm.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Ama yok, enflasyon sebeptir, faiz neticedir diyorsan bu işi bilmiyorsun arkadaş.
Faizleri zorla indirmek için Merkez Bankası Başkanı'nı da değiştirdiniz. Sonuç?
Siz demokrasiyi sadece sandıktan çıkmak olarak tanımlayan ama sandıktan sizden başkası çıktığında onu bir türlü hazmedemeyen, onu yok etmek için her türlü hile ve desiseyi mubah gören birisiniz. İspat mı istiyorsunuz? Buyurun. Siz sandıktan çıktığınızda altı milyon oy alan H D P yumurtadan mı çıktı? Uyduruk suçlamalarla davalar açtırıp dokunulmazlıklarını yok ederek hapse tıktırdığınız milletvekilleri de sandıktan çıktı. Üst üste seçim kazanan ve ilk fırsatta tümünün yerine kayyum atadığınız belediye başkanları da. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerine hile karıştırıldığını iddia ederek önce oyları tekrar tekrar saydırdınız, yetmeyince sadece o seçimi yenilettiniz. Bakın, bir noktada haklı çıktığınızı itiraf etmeliyim. Evet, evet, hile yapıldığı ortaya çıktı. İmamoğlu ile Binali Bey'in oyları arasındaki fark birkaç binken sekiz yüz binin üstüne çıktı. Kimmiş oy hırsızlığı yapan? Siz, size yapılan iyiliği de inkar eden birisiniz. Türkçe'de nankör diyorlar buna. Bu sözde insan hakları savunucuları ben hapse girdiğimde neredeydi diye bağıra çağıra sorup duruyorsunuz. Cevabını çok net olarak veriyorlar. Sizin suç sayılan o sözlerinize tekrarlayarak kendimizi savcılıklara şikayet ettiğimiz için D G M'de yargılanıyorduk diyorlar. Diyoruz. Ben de onlardan biriyim diyorum. Yapma ya, hay Allah atlamışım, ayıp olmuş bile demiyor. Özür dilemiyorsunuz. Zaten bana diyemezsiniz bunu. Zira sizinle Türkiye Küçük Millet Meclisi çalışması vesilesiyle bir tek defa bir araya gelmiştik. Bunun belgesini savcıya sunduğumuz, kendimizi ihbar ettiğimiz broşürün bir nüshasını hatıra olarak vermiştim size imzalayarak. Polis de böyle uzar gider. O kadar çok suçunuz var ki. Neyse, ben kısa keseyim. Siz Tayyip Bey, siz bu ülkenin meşru cumhurbaşkanı da değilsiniz. Her şey çok şaibeli. Cumhurbaşkanlığı sistemi referandumunun yapıldığı on yedi Nisan iki bin on yedi günü oy verme süresi daha sürerken emriniz altındaki Yüksek Seçim Kurulu'nun kural değiştirdiği oylama ne kadar meşru ise sizin Cumhurbaşkanlığınız da o kadar meşru. Üstelik seçimle iş başına gelenlerin sonra yaptıklarıyla meşruluklarını nasıl kaybettikleri tarihin yabancı olduğu bir şey değil. Hitler de başlangıçta seçilmişti değil mi? Tayyip Bey, sizi bir yurttaşı olduğum Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak kabul etmiyorum, bu tanıma da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Buyurun, ekranlar emrinizde. Aleyhime sövüp sayabilirsiniz. Emir komuta zinciri altındaki saltanat savcıları hepsini ifade özgürlüğünü sayacaktır. Tabii aynı saltanat savcıları benim söylediklerimden Türk Ceza Kanunu iki yüz dokuz üç yüz beş arasındaki maddelerini çiğnediğim, devletin orasına burasına hakaret ettiğim iddiasıyla davalar açacak. Büyük bir olasılıkla beni tutuklayacaklardır da. seksenime merdiven dayadım. Sevgili Aziz Nesin'in bin dokuz yüz doksan beşte Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde son yargılanmasında söylediği gibi korku çağımı çoktan aştım. Umrumda bile değil, hatırım kalır. Çantam ise iki bin iki yılında son hapisten çıktığım günden beri hep hazır. Programımızı kapatırken her hafta hapisteki dostlarımızı, insan hakları savunucularını, Selahattin Demirtaş'ı ve binlerce H D P'liyi, gazetecileri, yazarları anıyoruz. Unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Bugün Ahmet Altan'a vermek istiyorum sözü. Altan sadece romanlarıyla değil, köşe yazılarıyla, yönettiği Taraf Gazetesi'nde askeri vesayete karşı yürekli direnişiyle de tarihe geçen bir yazarımız. Uyduruk bir suçlamayla bin yüz otuz sekiz gün hapis yattıktan sonra tahliye edilmiş ama savcının itirazı üzerine on dört Kasım iki bin on dokuzda tekrar tutuklanarak hapishaneye gönderilmişti. Yani yanlış hesaplamadıysam bin dört yüz seksen iki gündür hapis. Osman Kavala, Avrupa Konseyi'nin son uyarılarına rağmen tam bin seksen dokuz gündür tutuklu. Neden? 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 İnsanlar, ah benim insanlarım. Antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler. Kitaplar yalan söylüyorsa, duvarda afiş, sütunda ilan yalan söylüyorsa, beyaz perdede yalan söylüyorsa çıplak baldırları kızların, doğa yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa, rüya yalan söylüyorsa, meyhanede keman çalan yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa umutsuz günlerin gecelerinde ay ışığı, ses yalan söylüyorsa, söz yalan söylüyorsa, ellerinizden başka her şey, herkes yalan söylüyorsa, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun, elleriniz isyan etmesin diyedir. Ve zaten bu kadar az misafir olduğumuz bu ölümlü, bu yaşansı dünyada bu bezirgen saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir. Bezirgen saltanatı çok bile uzun sürdü. Ama yolcu Abbas, bağlasan durmaz.